Hobbyland'in değerli takipçileri, güzel bir pazar gününden hepinize merhaba. Büyük akvaryumumuzun önündeyiz. Malum bugün pazar ve sakin bir gün. Ben de büyük akvaryumumda bugün küçük bir su değişimi yapacağım. Yaklaşık %20 oranında bir su yenilemesi yapacağım. Su kalitesinin düzelmesi için ve balıklarımın daha sağlıklı olması için. Şu an için akvaryumumuzda küçük bir sıkıntımız var. Onu az sonra paylaşacağım. Ama önce akvaryumumuzun son durumunu göstermek istiyorum. Genel anlamda akvaryumumuzun bir sıkıntısı yok. Yan tarafa pipo filtreyi koyduğumdan beri balıklarımız daha mutlu ve sağlıklı. Tütün bitkimiz de büyüyor sürekli olarak. Burada bir şey tecrübe ettim açıkçası. Tütün bitkisini biraz karanlıkta bıraktım ve çok fazla kopmalar ve dökülmeler olduğunu gördüm. Bu yüzden tütün bitkisi kullanıyorsanız siz de çok fazla karanlıkta bırakmayın. Biraz ışık verince tütün bitkisinin daha fazla coştuğunu gördüm. Yeni yapraklar vermeye başladı. Bu arada tabii yaprak da döküyor aynı zamanda. Ben bu kadar yaprak dökeceğini tahmin etmemiştim ama yaprak döken bir bitki. Bu arada elma salyangozlarım tütün bitkisini çok sevdiler. Ve akşam olduğunda üzerinde çok fazla sanki bir ağacın meyveleriymiş gibi tütün bitkisinin üzerinde elma salyangozu görmek mümkün. Eğer sarı salyangozlardan çok fazla yavru alamıyorsanız elma salyangozları bu konuda çok aktif olduklarını söyleyebilirim. Sürekli yumurtluyorlar ve sürekli yeni elma salyangozlarım oluyor. Bu arada tavşan salyangozumuz da yumurtladı. Onun da böyle küçük küçük yavruları var. Bakın bir tanesi şurada. Gördüğünüz gibi ondan da yavru almaya başladık. Neonlarımız ve kırmızı burunlarımızın keyifleri yerinde. Sadece bir tane neonumuzda bir şişme durumu olmuş. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu karma bir akvaryum olduğu zaman bir doğum olduğunda özellikle balıklarda takip edemiyorsunuz. Eğer balığınız hamile ise bile burada doğumda yavrunun yaşama şansı mucizelere bağlı. Bu yüzden yani bu konuda çok fazla bir müdahalede bulunamıyoruz. Balıklar hamile olsa bile özellikle yumurtlama şeklinde olan yavrularda değil de Hani toplayabileceğimiz şekilde değilse yavru, aynı salyangozunki gibi. O yüzden balığı kendi haline bırakıyoruz açıkçası. Çünkü bu bir keyif akvaryumu, manzara akvaryumu. O yüzden yavru takip etmiyorum açıkçası. Hani Lepistes'te olduğu gibi değil. Daha önce Lepistes bakıyorduk ve Lepistes'te yavruları güzel bir şekilde takip ediyorduk ama burada öyle değil tabii ki. Burada karma bir akvaryumda akvaryumun güzelliğine bakıyoruz. Balık popülasyonumuz azalma oldukça da eklemeler yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Bunu da buradan söylemek istedim. Bu arada bakın, Westmani koridorasım oldukça büyüdü ve keyifli. Sabahta pandalarla beraber güzel oyunlar yapıyorlardı. Şu an pandalarımız saklanmışlar. Adolfi de ortada yok. Bazen çıkıyorlar, özellikle geceleri çok fazla oyunlar yaptıklarını görebilirsiniz. Hatta geçen bir şeye şahit oldum. Bu da çok keyif veriyor açıkçası. Bütün koridoras türlerinin tek bir ortamda toplandığını gördüm. <laughs> Sanki bir toplantı yaparlarmış gibi. Çok keyifliydi gerçekten. Umarım siz de akvaryumunuzda bu tarz güzelliklere şahit oluyorsunuzdur. Hobihanem'den gelen Ramirez'lerimizin güzellikleri zaten göz kamaştırıyor. Şeyde de söyleyeyim. Tek ışık kullandığımda, yani ışığı bu kadar güçlü açmadığımda kırmızı burunlar burunlarını beyaz hale getirmişti. Kırmızılaşmamıştı burunları. Işığı güçlendirince onların da renkleri ortaya çıktı. Açıkçası demek ki bu tür balıklar ışığı daha çok seviyorlar. Bu sebeple ben de güçlü ışığı açıyorum. Tabii günde bunu 8 saatten fazla yapmıyorum açıkçası. Siz de yani balıkların da insanlar gibi dinlenmek, uyumak zorunda olduğunu bilin arkadaşlar. O yüzden balıklarınıza dinlenme için mutlaka vakit ayırmanız gerekiyor. Onları dinlenecek loş ışıklarda da bırakmalısınız. Sürekli ışık almaları da güzel bir şey değil, onu söyleyelim. Şimdi akvaryumdaki soruna gelmek istiyorum. Bilmiyorum şu an camımda görüyor musunuz? Biraz da yaklaştırayım. Bakın camımda yeşil yeşil lekeler oluştu arkadaşlar. Bu birçoğunuzun camında oluşuyor olabilir. Biraz da yakından göstereyim. Bakın şu an tabii camda yansıma olduğu için çok şey olmuyor ama şu lekeler özellikle camın her tarafında var. Özellikle ön tarafta. Ve bu beni çok rahatsız ediyor. Görüntü olarak da çok çirkin. Siz de belki bu sıkıntıyı yaşıyorsunuzdur. O yüzden bunu paylaşmak istedim. Bu camdaki lekelenmeyi ben açıkçası süngerle, bezle silmeye çalıştım ama başarılı olamadım. Ve bunu nasıl başarılı olacağımı düşünmeye başladım. Nasıl bu lekelerden kurtulabilirim? Ve sonunda bir çözüm buldum. Bu çözümü deneyeceğim. Bu arada bakın Vatozumuz da maşallah artık o mağaraya sığmıyor. Yanına yatmaya başladı. Ona da belki de güzel bir mağara buraya koymam lazım. Çünkü karanlığı seviyor. Karanlıkta vakit geçirmeyi seviyor. Onu da rahatsız etmek istemiyorum bu güçlü ışıkta. Ama şu güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Küçücüktü bana geldiğinde. Yani bir parmağımdan daha küçüktü açıkçası. Çok daha ince ve küçücüktü. Maşallah kocaman oldu. Bu yetiştirme olayı da çok keyifli oluyor. Yeniden şu bakın şu an lekeleri çok daha net gösterebiliyorum size. Arkadaşlar bu lekelerden ben salyangozun özel bir türü olan Nerite salyangozu ile kurtulmayı düşünüyorum. Hafta içerisinde bir Nerite salyangozu alacağım birkaç tane. Tabii buradaki şansımız hobihanemin burada olması, Muğla'da olması. Orada her türlü canlıyı bulabiliyoruz akvaryum dünyasından. Nerite salyangozu alacağım kendisinden. Ve akvaryum içerisine bakacağım, bırakacağım. Bakalım Nerite salyangozları benim bu sıkıntıma çözüm olabilecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Ve eğer bir çözüm sağlayabilirlerse, kesin bir çözüm, bunu da tabii siz değerli takipçilerimizle paylaşacağız. Bunu da anlatmak istedim. İlerleyen zamanlarda bütün sonuçları sizinle paylaşacağım. Akvaryumumuzda son durum bu. Balıklarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Zaman zaman yeni balıklar da ekledikçe mutlaka sizlerle paylaşacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese iyi pazarlar diliyorum.